Evet, e, şu an e, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü e, Sayın Hocamız Alptekin Yasım'la beraberiz. Kendisinden e, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş e, akademik yılına hazırlanıyor üniversitemiz. Hem bu hazırlıkları soracağız hem de bu yıl öğrencilerimizi e, neler bekliyor onları soracağız. Efendim, e, akademik yılın açılışına az bir süre kaldı. Üniversitemiz e, hazırlıklarını sürdürüyor. Bu arada tebrik ediyorum. Doluluk oranı noktasında neredeyse yüzde yüze vardı. Bu başarı e, ve bu yıl e, öğrencilerimizi neler bekliyor? Biraz bahseder misiniz?
E, teşekkür ederim. E, otuz Eylül'de yeni eğitim öğretim yılı başlıyor. E, tabii ki öğrencilerimiz e, bir heyecanla e, gelecekler. E, yeni e, katılan, aramıza yeni katılan yaklaşık yedi bin civarında e, öğrencimiz e, var. Tabii bir o kadar da e, gidenlerimiz e, oldu, mezunlarımız oldu. E, bu sene tabii ki deprem dönemi geçirmiş bir, e, deprem geçirmiş bir üniversiteyiz. E, deprem sonrası öncelikle e, tamamen uzaktan eğitim tarzında eğitim yaptık. Sonra e, yüzde otuzluk bir yüzde eğitime geçtik. Sonra işte yüzde altmış yetmişlik bir yüzde eğitime geçtik ve önümüzdeki e, dönem iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş döneminde tamamen yüz yüze eğitime geçeceğiz. E, bu öğrencilerin de beklentisi, bizim de istediğimiz buydu. Çünkü e, üniversiteler öğrenci olmadan olmaz. Uzaktan eğitim e, bir yere kadar ama hiçbir zaman yüz yüze eğitimin e, yerini tutmaz. Öğrenme için göz teması, söz teması her şey e, önemli. E, bu sene inşallah bu sıkıntıyı gidereceğiz. Şimdiye kadarki e, yüz yüze eğitim yapmamamın sebebi, en büyük sebep barınma sorunuydu. Şimdi e, yurtlar sağ olsun Sayın Valimiz, e, Gençlik Spor İl Müdürümüz bu konuda büyük çalışmalar yapıyorlar. Yurt inşaatları e, devam ediyor ama ayrıca e, yeni özel yurtlarla anlaşma sağlandı. E, oralara e, öğrencilerimiz e, normal yurtların kapasitesi artırıldı. İnşallah e, bir e, yurt sıkıntısı da e, olmadan e, bu sene yüz yüze eğitime e, geçireceğiz. E, öğrencilerimiz de heyecanlı, biz de, biz de heyecanlıyız. Yani e, uzun bir süreden sonra, yaklaşık iki yıla yakın, e, bir buçuk yıllık bir süreden sonra ilk defa kampüs e, şenlenecek. Tabii ki kampüste e, depremden kaynaklanan bir altyapı sıkıntımız halen mevcut.
E, bunları tam olarak e, çözebilmiş değiliz. E, depremde yıkılan, hasar gören, yani kampüste olmadı ama e, Bahçelievler kampüsünde e, hasar gören Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu var. Onların binaları yıkıldı. E, onları süratle e, diğer meslek yüksekokulu binalarına e, yerleştirdik. Sıkışıklık e, oldu başka yerlerde ama ilk şeyi bekliyoruz. iki bin yirmi beş yılında yatırım bütçesi alabilirsek inşallah e, bu e, binaların da e, yapımına başlayıp biraz daha iyi bir şekilde e, eğitim vereceğiz.
Efendim, doluluk oranları yüzde yüze ulaştı. Bu gerçekten büyük bir başarı. Bununla ilgili birkaç cümle.
E, şimdi tabii e, şeyler iki yıllık bölümlerde doluluk oranı yüzde yüzden fazla. Tabii şöyle bir soru gelebilir, nasıl yüzde yüzden fazla oluyor? Şimdi bir normal YÖK'ün belirlediği normal bir kontenjan var. Sonra deprem kontenjanı var deprem bölgesinde. Sonra otuz dört yaş üstü kadın kontenjanı var. Dolayısıyla baktığımızda yüzde yüzden fazla bir doluluk oldu. Ee, şeylerde, e, meslek yüksekokullarında iki yıllıklarda. E, dört yıllıklarda da yüzde yine doksan sekiz, doksan yedi doksan sekiz civarında bir e, doluluk var. Bir e, tabii bu e, boş kalanlar şimdi biliyorsunuz şeyler bitti, e, kayıtlar. Şimdi de boş kalan e, kontenjanlar için yeniden e, kayıtlar başlayacak, e, tercihler yapılacak. Yani yine yüzde yüzü e, geçeriz diye düşünüyoruz. Yani fakü-, üniversitemiz güzel bir üniversite. E, oturmuş bir üniversite. otuz yılı e, aşkın bir e, eğitim e, süreci var. Hoca kalitemiz e, çok yüksek. Ben her yerde şunu söylüyorum. Aslında e, bizim üniversitemiz batıdaki pek çok üniversiteden daha iyi. Ama e, tercihler tabii, öğrenci tercihleri her zaman için e, batı yönünde oluyor. E, çünkü öğrenci e, şehre bakıyor. Aslında bu şehir gerçekten güzel bir şehir ama biraz tanıtıma ihtiyacı var. E, bir e, Akdeniz bölgesi şehri olduğunu bütün Türkiye'ye duyurmamız lazım. E, çünkü insanlar Kahramanmaraş deyince Doğu Anadolu ya da Güneydoğu Anadolu'daki bir şehir gibi e, düşünüyorlar. Bu e, imaj yıkılamadı. E, inşallah bundan sonraki süreçte biraz daha e, bunu yıkarız. E, bu şehrin bir Akdeniz e, şehri olduğunu insanlar e, öğrenirler ve e, şeyi, yani tercihler, batıdan gelen tercihleri e, daha fazla olması sağlarız. Ben aslında ilk rektör olduğumdaki hedeflerimden birisi e, dışarıda Türkiye'nin diğer bölgelerinden buraya öğrenci çekebilmekti. Çünkü bizim öğrencilerimizin yüzde sekseni bölge. Kahramanmaraş ve etraf illerden. E, diğer şehirlerden çekmekte ama tabii depremden sonra bu biraz e, daha e, akamete uğradı diyebiliriz. Yani zaman alacaktı e, bunun olması. Ama yine de en azından bölgeden e, oldukça fazla bir e, talebimiz var. Bu da bizim için gurur kaynağı.
Evet. Ee, deprem sonrası Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde ciddi yenilenme çalışmaları var. İnşallah onları da başka bir e, haberde e, sorarız Sayın Rektörüm. E, buradan öğrencilere de bir mesajınız var mı? E, eğitim öğretim yılına başlayacaklar. Kahramanmaraş'la ilgili birkaç cümle.
Şimdi öğrencilerimize tabii bir eski öğrencilerimiz var. Bunların bir kısmı uzun süre e, yüz eğitim e, göremediler. Onlar e, zaten yüz, yüz eğitim görenler, işte bir, bir yıl, iki yıl görenler en azından gelecekler. Tekrar bir, bir araya gelecekler. Ama asıl önemlisi yeni başlayan öğrencilere e, öncelikle e, tavsiyem şu. Eğitim üniversite okumakla bitmiyor. Eğitim hayat boyu devam eden bir süreçtir. Yani bu sadece ben bunu öğrendim, benim bu ders konum bu deyip bunu bir kere bırakmamaları lazım. Eğitime okul bittikten sonra devam edecekler. Okuldayken de kendi mesleki e, dersleri dışında başka bir e, taraflara yönelmeleri e, kendi kişisel gelişimleri için de son derece önemli. Ama asıl önemlisi bir e, öğrencinin günümüzde e, başarılı e, bir birey olmalarının şartı, en büyük şartı yabancı dil. Bütün öğrencilerimiz muhakkak yabancı dil konusunda kendilerini yetiştirmeleri lazım. Bizim e, üniversitede e, hazırlık sınıflarımız var yabancı dil isteyenlere. Tabii belli e, kontenjanlar dahilinde e, e, eğitimde veriyoruz. E, onun dışında e, biliyorsunuz şu anda e, teknoloji çok e, gelişti. Yani e, sos internetten, e, diğer değişik yöntemlerden çok rahat e, eğitim alabilirler. İngilizce şu anda dünyanın en tercih ettiği e, dil. Yani bu konuda hatta artık bir dil bile yetmeyebiliyor. E, bazen iki dil, üç dil bilmek çok büyük e, avantajlar e, doğurabiliyor. Bu yüzden e, çalışmalarını istiyoruz. Elbette üniversite hayatı bir tek çalışmak değil, sosyal yönden de e, kendilerini geliştirmeleri lazım. Sosyal faaliyetlere katılacaklar. Bizim e, üniversitemizde yaklaşık elliden fazla öğrenci grubu var. Bu arada e, herkesin kendine göre bir e, öğrenci grubu bulabilir. Burada sosyal faaliyetlere katılabilirler. Yani kampüsümüz e, Türkiye'deki en güzel kampüslerden e, birisi. Yani burada e, doğayla baş başa yaşamanın e, keyfini çıkartsınlar.